Hepinize merhabalar efendim. Bugün sizlerle beraber F R Legends, e, yani şu oyunu nasıl bilgisayarda oynayabileceğinizi göstereceğim. E, bilgisayarınız eğer çok iyi değilse ve yani benim tercihim de bu gerçi, size de öneririm. E, L D Player giriyoruz. Böyle bir şey var. Bunu indiriyorsunuz efendim. Bakın düzgün siteden indirin ama. Böyle değişik yerler falan var. Ben direkt ana siteden indirdim. İndirdikten sonra böyle geliyorlar. İşte e, tıkla tık tıklıyorsunuz. Dur kapatayım şurayı. Pardon. Bekliyoruz. <laughs> Siz girdiğinizde <laughs> dur gelecek. Siz girdiğinizde böyle bir ekran o çıkacak ama F R Legends olmayacak. Buradan geliyorsunuz sistem apps'e. Play Store'a tıklıyorsunuz. Play Store'dan işte kendi hesabınıza giriyorsunuz. İşte girdikten sonra yazıyorsunuz buraya F R Legends. Buradan tak diye çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz efendim. İndirdikten sonra e, F R Legends böyle geliyor. Tıklıyorsunuz. Şimdi burası önemli. E, çünkü oyunu oynamanıza yarıyor. <laughs> Sıkıntı çekebilirsiniz. Ben az önce çok sıkıntı çektim. Neyse şimdi değil. Oyna diyelim. Pratikten hemen gösteriyorum. Sal beni. Neyse geldiniz. Oynamak istiyorsunuz. Şunu da ayarlayalım. Neyse efendim şu anda ayarlayamadık. Böyle as siz oyunu açtığınızda böyle W A S D falan bunlar böyle gelmemiş olacak. İlk önce e, F R Legends'in şu iki noktası var işte çizgi, onu tıklıyorsunuz. Buradan ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan kontrole tıklıyorsunuz. Büyük ihtimal kontrolün üstünde olacak. Bunda <laughs> bilgisayarı sağa sola yatırmanız gerekiyor. Bu da olmayacağından dolayı. Buna tıklıyorsunuz. Silahların yerini ayarla deyin. İstediğiniz gibi işte şöyle böyle bakın ayarlıyorsunuz. Ben böyle bu tarz ayarladım. Sonra geri deyip kapatıyorsunuz burayı. Tamam. Oyunu açıyorsunuz. Şimdi e, şey de yapmaya geldi. L D Player ayarlamaya geldi. Sonra buradan şeye tıklıyoruz. Klavye eşleşmesi etkin, böyle sağ üst köşede klavyemsi bir şey olacak. Ona tıklıyoruz. Buradan genel düğmeler için uygun. Buna tıklayıp İşte sola mı gitmek istiyorsun? Şu sol işaretinin olduğu yere A. Buraya işte sağa mı gitmek istiyorsun? D. İşte fren S. İşte V, el freni boşluk. E, sağ düğmede şey işte arkadaşlar, arkaya bakma gibi şey. Kaydet diyorsun. Bakın bu şekilde oyunu güzelce oynayabiliyorsunuz bilgisayar üzerinden. Sıkıntı olursa e, efendim pek anlamam ama yardımcı olurum. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.